Arkadaşlar merhabalar. Bugün iki bin yirmi beş makyajlı Hyundai Bayon'la birlikteyiz. Aracımızı inceleyelim bakalım neler sunacak bize Hyundai Bayon. bir sıfır motoruyla yüz on beygirlik gücüyle gerçekten turbosuyla kullanışlı ve güçlü bir motora sahip. Bakalım Bayon bize neler sunacak. Dostlar, Hyundai Bayon makyajlı kasamız. Görmüş olduğunuz gibi L E D farlarımız da geliyor. Elit paket bir araçla birlikteyiz şu anda. Boydan boya gündüz aydınlatmamızı şöyle görebilirsiniz. Gerçekten çok şık duruyor. Hyundai her aracına artık kendine ait bir makyaj yaptı. Ve bunları markalaştırabildi gerçekten. Bunu başarılı bir şekilde yapıyor Hyundai. Şöyle bal peteği şeklinde ızgaralarımız mevcut. Ön bölümde görebilirsiniz arkadaşlar. Jantlarımıza geldiğimiz zaman elit paketle birlikte on yedi inç alaşımlı jantlarımız geliyor. Ve lastiklerimiz Continental lastiklerle birlikte geliyor araç. Ebatlarını da söyleyeyim sizlere. iki yüz beş elli beş R on yedi olarak lastik ve jant kombinasyonumuz var arkadaşlar. Aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma ve çıkış var arkadaşlar. Katlanabilir ve ısıtmalı yan aylarımız bulunuyor. Ve ön bölümde üst tarafta sunroofumuz mevcut arkadaşlar. Şöyle arabanın arkasına doğru ilerleyelim. Görmüş olduğunuz gibi L E D bir stop grubu bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bagajımızı açalım. dört yüz kırk bir litrelik bir bagaj hacmine sahibiz dostlarım. Şöyle sol ve sağ tarafta çengellerimiz bulunuyor poşet asmak için. Ve aynı zamanda Hyundai Bayon'un sunmuş olduğu pratik bir çözüm var bizlere. Şöyle gösterebilirim. Pandizotumuzu mesela çıkartmak istiyorsunuz. Pandizotumuzu çıkartıp eve götürmemize gerek yok arkadaşlar. Şöyle pandizotumuzu kendimize çekiyoruz ve Hyundai'nin yapmış olduğu pratik çözümlerden bir tanesi de bu. Pandizotumuzu bu şekilde konumlandırarak isterseniz burada evcil hayvanınızı koyabilirsiniz seyahat ederken. Güzel bir yolculuk sağlayabilir bu sizlere. Veyahut da valizlerinizi rahatça üst bölüme kadar doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu özelliği sayesinde Bayon'un. Bagajımızı kapatmak için üst bölümde bulunan kulplardan çekip bagajımızı kapatabiliriz. Gayet hafif bir bagajı var aracın. Bu da konforunu arttıran özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle köpek balığı antenimizi de görebilirsiniz üst bölümde. Şöyle arka koltukların kapı içlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar, buralarda bizi sert plastik bir malzeme karşılıyor. Tekrardan burada bir sert plastiğimiz var. Kapı kulpumuz şöyle görebilirsiniz. Şık bir görünümü var. Burada fırçalanmış bir plastik parça var tekrardan. Alt bölümde farklı bir desen verilmiş hoparlör bölümüne ve saklama gözümüz bulunuyor arkadaşlar.
Elit paketimizle birlikte arkadaşlar özel farklı bir koltuğumuz geliyor bu araçla birlikte. Şöyle Isofix bağlantılarımızı buradan görebilirsiniz. Fermuarla açılıp kapanabiliyor Isofix bağlantılarımız. Arka bölümün orta konsoluna geldiğimiz zaman arkadaşlar Type-C girişimizi ve telefonunuzu koymak için bir hazne burada mevcut arkadaşlar. Tavanımızda da sarı aydınlatmalarımız bulunuyor. Evet arkadaşlar, arka bölüme oturduğumuz zaman şu anda koltuk, ön koltuk benim oturuş pozisyonuma göre ayarlı. Ben bir seksen bir boyundayım. Arka koltuklarda gayet geniş bir diz mesafemiz mevcut. Tavanımızda da özellikle burada bir kavis var arkadaşlar ve baş mesafemi rahatlatan bir özellik bu da. Gerçekten Bayon'un arka tarafı oldukça ferah hissettiriyor dostlarım. Özellikle sunroofumuzu da şöyle açtığım zaman yazın ışık almasıyla birlikte arka alanı daha ferah bir hale getiriyor. Arkadaşlar elit paketimize gelen şu alüminyum çıta çok şık duruyor ve siyah alüminyum tavan raylarımız mevcut araçta. Elit paket tercih ederseniz de ekstra olarak sadece elit pakette var bu. Arka camlarımız karartmalı olarak geliyor dostlarım. Şöyle ön tarafa doğru ilerleyelim. Burada yine bizi sert plastik karşılıyor. Segmentine göre gayet doğal arkadaşlar bu. Yumuşak bir hissiyatta derimiz var burada. Şöyle kapı kolumuzu tekrar görebilirsiniz. Cam tuşlarımız mevcut burada. Aynalarımızı katlayabiliyoruz tekrardan bu bölümden. Şöyle bir cebimiz var. Çok geniş değil ama gayet yeterli suyumuzu ve ıslak mendilimizi koymamız için yeterli bir haznemiz var vardı arkadaşlar. Aracımızda koltuğumuz maalesef elektrikli değil ama sırt desteğimizi şu bölümden ayarlayabiliyoruz. İstersek de koltuk yüksekliğimizi şurada görmüş olduğunuz koldan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Alüminyum olarak geliyor pedallarımız. Bu da ekstra bu segmentte çok karşılaşmadığımız bir özellik arkadaşlar. Şöyle arabanın içerisine doğru ilerleyelim. Aracımızın içine bindiğimiz zaman start stop tuşumuz şu bölümde mevcut. İki kere bastığımız zaman start stop'a aracımızın ekranları tamamen aktif oluyor. Şöyle arabamızı da çalıştıralım. bir sıfır motorumuz gerçekten gayet kullanışlı. Direksiyonumuzu da görebilirsiniz. Çok şık bir direksiyonumuz var. Sesli komut özelliğimiz var. Modlar bölümünden tekrardan modlarımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on nokta yirmi beş inçlik bir sürücü panelimiz ve on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranımız bulunuyor arkadaşlar. Multimedya ekranımıza Apple CarPlay ve Android Auto mevcut. Kablosuz olarak bunları kullanabiliyorsunuz dostlarım. Aşağı bölümde elektrikli şarjımız bulunuyor. Temassız olarak telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle klima tuşlarımız bu bölümde tekrar. Gerçekten bu bölümde klima tuşlarının olması arabada rahat hissettiren özelliklerden birisi arkadaşlar kullanırken. Çoğu araç artık multimedya ekranından klimasını kontrol ettirtiyor. Şöyle ayarlara girdiğimiz zaman dostlarım, tema ve düzen dersek Gösterge paneli bölümüne tıkladıktan sonra sürücü modumuza göre aracımızı değiştirebiliyoruz. Şu anda mesela klasik A olarak görebilirsiniz ekranda. Klasik B yaptığım zaman şöyle daha sportif bir kadran geliyor. Klasik C tuşladığım zaman biraz daha geliştirilmiş teknolojik bir kadran görüyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar A'yı alayım. Dilerseniz küp olarak da böyle kullanabiliyorsunuz dostlarım ekranınızı. Vitesimize geldiğimiz zaman dostlarım D C T şanzımanımız bulunuyor ve yedi ileri olarak kullanabiliyorsunuz şanzımanımızı. Alt bölümden Drive modumuzu seçebiliyoruz arkadaşlar. Drive modu seç dediğimiz zaman Sport, Normal ve Eco olarak üç tane modumuz bulunuyor. Şöyle tekrar basayım. Eco modunu görebilirsiniz. Şu anda ekranda çıktı dostlarım. Şöyle sağ tarafa geldiğimiz zaman torpidomuzu görebilirsiniz. Gayet geniş bir torpidomuz var. Şu anda biraz dolu ama gerçekten büyük olduğunu görebiliyorsunuz dostlarım. Elektrikli el frenimiz yok maalesef. Manuel olarak el frenimiz mevcut arkadaşlar araçta. Şöyle çekmeli ve kol dayamamız bulunuyor ve burada da güzel bir saklama alanımız mevcut. Kol dayamamız ileri ve geri doğru hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Üst tarafa geldiğimiz zaman dostlarım buradan tekrardan sunroofumuzu açabiliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Sunroofumuz bir, bir kere bastıktan sonra böyle oluyor. Eğer tekrar sunroof tuşunu geri doğru çekersem tamamen açıyor kendisini arkadaşlar. Sunroofumuzu şöyle kapatabiliriz. Orta bölümde tekrardan aydınlatmamızı açabiliyoruz. Sarı ışıklarımız mevcut arkadaşlar aracımızda. Dikiz aynamız gece olduğu zaman kendisini karartarak daha rahat bir görüş sağlamanıza yardımcı olur. Orta bölüme geldiğimiz zaman kısa yol tuşlarımız bulunuyor. Aşağıda map, navigasyon, buradan radyo değişiklikleri yapabiliyoruz. Medya dediğimiz bölüm var ve ayarlar bölümünü görebilirsiniz burada. Tekrar şuradan da müziğimizin sesini açıp kapatabiliyoruz. Navigasyon yani haritaya tıkladığımız zaman aracın kendine ait bir haritası bulunuyor dostlarım. Ama internetle bağlantısı olmadığı için trafikte verilerini alamıyorsunuz maalesef. Şöyle telefon bölümümüz var. Arama yapabiliyoruz. Apple CarPlay ve Android Auto'muz temassız olarak kullanılabiliyor. Tekrar söylediğim gibi klima ayarlarımızı bu bölümden de gerçekleştirebiliyoruz. Biliyorsunuz ki alt bölümde dijital bir klimamız vardı. Dijital klima maalesef Jump paketinde yok arkadaşlar. Style ve Elite paketle birlikte gelen bir özellik bu. Aynı zamanda ana ekranımızda sadece Elite'e özel bir ekran dostlarım. Eğer Jump veyahut da Style tercih ederseniz sadece orta bölümde dört inçlik bir bilgi ekranımız oluyor dostlarım. Tekrar devam edelim. Radyomuz mevcut, medyamız mevcut. Şöyle ayarlara girelim. Araç bölümüne tıkladığım zaman arkadaşlar sürücü asistanlarını buradan görebiliyoruz. Sürücü asistanlarımız olarak şerit takip asistanımız bulunuyor. Ön çarpışma önleme ve kavşak dönüş asistanımız mevcut arkadaşlar. Kavşak dönüş asistanımızdan da biraz bahsedeyim sizlere. Kavşak dönüş asistanı, örneğin bir kavşağa giriş yaptınız ve sağ taraftan araba geliyor ama görmediniz bunu. Araç kendisi bunu otomatik olarak fark ederek fren yapıyor. Siz fark etmeseniz bile o aracı çarpmanızı önlüyor dostlarım ve yola sizi çıkartmıyor.
Hız tabelası okuma özelliğimiz mevcut arkadaşlar. Hız tabelası okuma özelliğimizde de araç yoldaki gördüğü hız uyarılarını okuyarak size uyarı veriyor ve dilerseniz bu hızlara sizi sabitliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarlarımızdan tekrar tema ve düzene tıkladığımız zaman kullanabileceğimiz iki üç farklı temamız mevcut. Analog saat dersek şöyle multimedya ekranımı kapattığım zaman bu bölümde analog saat gelecektir. Şöyle tekrar açayım multimedya ekranımı. Dijital saat dersem de şöyle görmüş olduğunuz gibi dijital saatim gelecektir. Şöyle analog ekran seçiyorum şu anda. Bölünmüş ekran dediğimiz zaman da arkadaşlar az önceki ekrandan yukarı aşağı doğru kaydırdığımızda nelerin gelmesini istiyorsanız onları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ekrana gelelim. Buradan gece yola çıkmışsınızdır, uzun bir yola gidiyorsunuzdur. İsterseniz ekranınızın parlaklığını böyle kısabiliyorsunuz dostlarım. Bu da gerçekten kullanışlı bir özellik. Dilerseniz de otomatik olarak araç zaten bunu sizin için yapıyor. Yok. Kamera ayarları dediğimiz zaman genişletilmiş arka kamera ve arka görüş referansları mevcut. Şöyle arka kameramızı da size açayım. Şurada bulunan tuşa bastığımız zaman arka kameramızı açabiliyoruz. Arka kameramızı açtığımız zaman arkadaşlar dilerseniz normal kameranızı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de şöyle dikey bir şekilde römork bağlama modu diyebilirsiniz belki buna. Böyle bir modumuz var. Tekrardan sıfıra sıfır yanaşmak istediğiniz yerlerde bunu kullanabilirsiniz dostlarım. Şöyle. Aynı zamanda bu aracımızda ön park sensörleri de bulunuyor. Normalde Jump ve Style pakette bu özellikler yok arkadaşlar. Sadece Elite pakete özel gelen bir özellik bu da. Cihaz bağlama için buradaki bölümü kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de aracınıza birkaç farklı profil kaydederek sürüş modlarınızı ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi arkadaşlar sürüşe doğru ilerleyelim ama sürüşe geçmeden önce şöyle sizlere bir anahtarımı göstermek istiyorum. Çok güzel bir anahtarımız mevcut. Ve ambiyans aydınlatmalarımız şu anda şöyle görebilirsiniz. Gündüz olduğu için çok belli olmuyor ama ambiyans aydınlatma da gerçekten gece olduğu zaman çok şık bir görüntü oluşturuyor dostlarım. Kokpitimiz de böyle görünüyor. Şimdi yağmurlu bir havadaydık. Onun için kapalı alanda çekimlerimizi gerçekleştirdik bugüne mahsus. İlk olarak araba gerçekten konforlu hissettiriyor. Şu anda Arnavut kaldırımı diyebileceğimiz bir yoldayız ama çok hissettirmiyor yolu. Genel olarak akıyor araç. Şöyle ilerleyelim. Yani Hyundai Bayon gerçekten aileler için uygun bir araç olmuş dostlarım. dört yüz kırk bir litrelik bagaj hacmi ile birlikte. Arka alanı gerçekten çok geniş. Arka yaşam alanı çocuklar için kullanışlı bir hale gelmiş durumda.
D C T şanzımanımız gerçekten güzel ve yedi ileri olması da ekstra bir özellik katmış kendisine. Aracımızda spor modunun olması da güzel bir hissiyat oluyor. Çünkü uzun yolda çok problem yaşamıyorsunuz. Genelde insanlar bir sıfır motordan çekiniyor ama buna gerçekten ihtiyaç yok. bir sıfır turbolu motorlar gerçekten kullanışlı arkadaşlar. Şu anda bayağı kötü yollardan ilerliyoruz ama araç yeterli seviyede konforunu sağlıyor dostlarım. Bu yollar gerçekten çok kötü şu anda. Şöyle ufak bir sürüş olacak dostlarım ama sizin için yine de göstermeye çalışıyorum. Şöyle camlarımı da kapatayım tekrar. Ses yalıtımımı biraz hissetmeye çalışayım. Ses yalıtımım da gayet yeterli dostlarım. Yüksek hızlara çıkma fırsatım oldu aracı kullandığım süreçlerde. Çok rüzgar sesi olmuyor araçta çünkü aerodinamik yapısı olarak gerçekten şık bir tasarımı var arabanın. Özellikle yumurta şeklinde diyebiliriz araç için. Şu anda araç liste fiyatında bir milyon yedi yüz doksan yedi bin T L olarak geçiyor arkadaşlar. Ama yaklaşık yüz otuz bin T L'lik bir indirim mevcut bayilerde. Dilediğiniz bayiyle iletişime geçip araç fiyatlarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sunroofumu da dilersem arka bölümünü sunroofun açabiliyorum tekrardan. Eğer istersem de şöyle açtığım zaman gerçekten gayet ferah bir hissiyat oluşuyor bende açıkçası. Şu an havanın kötü olduğu bir günde olmamıza rağmen gerçekten sunroof çok güzel hissettiriyor arkadaşlar. Şöyle sunroof'u kapatayım. Yani sunroof kapanma hızı da gerçekten güzel. Sessiz bir şekilde açılıp kapanıyor. Araç ben çok beğendim arkadaşlar. Yani özellik olarak da yeterli. Bayağı imkan, imkan sunuyor sizlere sürüş esnasında. Şöyle biraz daha düzgün yollara çıkalım. Asıl orada performansını anlamış oluruz. Direksiyon çok yumuşak. Gerçekten pamuk gibi hissettiriyor arkadaşlar. Bazı araçlar bu kadar yumuşak direksiyona sahip değil maalesef. Rahat bir sürüşü var aracın. Sürüş pozisyonu da gerçekten güzel. Sol kol dayama özellikle uzun yollarda sizler için konforlu bir süreç oluşturacaktır arkadaşlar. Aracımızda şerit takip sistemi bulunuyor. Daha önce söylediğim gibi rahatlıkla şeritlerde virajları dönebiliyor araç kendisi. Şu anda bu özelliği kullanabileceğim bir yol mevcut değil ama daha önceden denediğim için bunları sizlere gayet rahat bir şekilde söyleyebiliyorum arkadaşlar. Yani ben Elit Paket Bayon'u gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Tavsiye ettiğim bir araç. Kullanış açısından da aileler için tekrardan söylediğim gibi çok uygun ve güzel bir araç arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim gerçekten. Bugün Hyundai Bayon'la birlikteydik. Gerçekten çok güzel bir araç, kullanışlı bir araba ve özellikle şu gündüz ledi beni benden aldı. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, şimdi Ersoy Bey ile araç sahibimizle biraz konuşacağız. Bakalım araç hakkında neler düşünüyor. Yorumlarını alalım.
Merhabalar, ismim Ersoy Karakaya. iki bin yirmi beş Ocak ayında Hyundai Bayon ailesine katıldım. Yaklaşık olarak altı bin yedi yüz kilometre yol yaptım. Bunun üç bin beş yüz kilometresi uzun yol deneyimim oldu. Aracım bir sıfır motor olmasına rağmen aracın performansından, gidişinden memnunum. Aracın güvenlik donanımları ve bagaj hacmi benim için yeterlidir. dokuz aylık süreçte araç herhangi bir problem yaşamadım. Aracımdan memnunum. Teşekkür ederim.